Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History 2 serisinin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Avrupa seferi ve ilk seferler olan Irak seferi falan Arap kıtasına açılmaya bulunmuştuk ve Britanya Hindistan'ı İran'ı almıştı ve İran bu kadar kalmıştı. Oraya da toprak güzelliğimiz için almaya göz dikmiştik ve biz buraları yeni asimile etmiştik, hatta etmeye çalışıyorduk. Bu arada Nazi Almanya'sıyla ve İtalya'yla şey oldum. Müttefik oldum. Bunu siz de gördünüz. Hemen bakalım bir tur geçelim be. Bu Avrupa'da tek, pardon Balkanlarda tek Nazi Almanya'sı Macaristan. Bir de Arnavutluk kaldı, bir de Polonya girişini yapıyor. Sanırım buralarda Balkan sayılıyor. Neyse bakalım. Sovyetlerle benim aram biraz kötüymüş ama İngilizlerle savaşa girmiş. Bakalım. Nasıl ya? Allah Allah, Britanya Hindistan'ı da Amerika ile bu savaşta, ben bu savaştan yararlanırım ha. Harbi diyorum var ya, mükemmel olur. Hemen bir turlarımızı geçmeye başlayalım bakalım bir. Buraları biraz askerlendirelim ve hemen İran'da topraklarımızı katalım. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Orada da çok eğlenceli şeyler yapıyoruz. Yeni moderatör alımlarımız başladı. Oraya da göz atabilirsiniz. Discord sunucumuza güzel güzel şanslar var. Bir göz atın derim. Ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz tabii ki de. Veya ben yorumları da yazmış olabilirim. Bana bağlı. Bizim de biraz paramız birikti. Bir dakika, bir dakika, ben asimilelerin hepsini yapmadım mı abi? Lan dur. Bir saniye. Heh. Ben hepsini yapmadım mı asimilelerin? 2 tane kalmış. Oralar neresi lan acaba? Allah Allah. Neyse yaptık oraları da, bitti. Büyük ihtimal. Yok lan, bir tane mi kaldı? Evet. Orayı da yapmamış. Hemen orayı da yapalım. Ve bitti. Şimdi İran'a biz hemen bir savaşımızı ilan edelim. Şöyle ediyoruz. 17.000'i buraya, diğer üstteki binleri de buraya. Zaten pek bir şey yapmaya gerek yok. Zorlanmayacağız. Savaş hemen bitti gördüğünüz gibi. Tek turda tek attık adama. Ve bu toprakları da topraklarımıza kattık. İran topraklarını. Hemen buralarımızı geri çekelim. Geriye doğru bir çekelim. Bakalım. Bu arada Rusya savaşı yaparsam Azerbaycan'ı buralarda kuracağım. Merak etmeyin. Şurayı Nahçıvan'ı kendime alacağım da Azerbaycan'ı şuralara vereceğiz. Evet, hemen bu ordularımız bir yerine gelsin. 43 binimiz olmuş. Şimdi ben bir hemen şuraları bir asimile edeyim öncelikle. Aslında bir ordularımızı bir ters edelim ya. Yarısını ediyorum. 8 binimiz oldu. Ay, çünkü turluk gelirimiz bayağı azdı. Yani bu bizim için kötü bir şey. Gayet kötü bir şey. Neyse hemen buralar bir asimile oluyor zaten. Oralar asimile olana kadar da ben de İran tarafını falan asimile ederim. Oo, bir Sovyet askeri görüyorum burada. İngilizlerle savaşta sanırım. Allah Allah, müttefikler katılmamış herhalde ya bu savaşa. Bakalım bu kimle savaşta? Oh my god.
Bir de üstüne Sovyetlerle savaşta. Britanya Hindistan'ı neden Sovyetlerle savaşta değil? Özgürlük arzusu mu basıyor? Evet. O zaman Britanya savaşı yapabiliriz ha. 232 bin biz. Yok be. Yanından bile geçmiyor ki ekonomimiz. Bu sanki biriyle savaşıyor ama. Amerika, Brezilya, pardon Portekiz, Brezilya, Kanada. Bakalım Brezilya tarafı neredeydi? Brezilya şurada. Portekiz hala aynı var. Brezilya zaten göremiyoruz. Amerika, o Amerika bayağı karışmış ya. Bayağı bayağı karışmış. Kanada'da şu kadar bir şey kalmış. Tamam, daha da bir şey göremiyoruz. Zaten biz kendi savaşımıza odaklanalım. Şöyle biraz turumuzu geçelim. Paramız da birikir zaten o sırada. Şurayı da bir asimile edelim. 47'lik kalmış. Tamam, buralar asimile olurken biz de şu ordularımızı... Aa, ordumuz. Heh, bir an şaşırdım. Ordularımızı şuraya şöyle 5'er bin 5'er bin gönderiyoruz. Buraya 9000. Tamam. Buraya da 5000. Ve üst tarafa da 5000. Buralar asimile olmuştur diye tahmin ediyorum. Tamam, bu ordularımız gelene kadar da asimile olur zaten. Diyerekten artık kendimi riske atıyorum. Bu ordular bir gelsin. Arnavutluk savaşı zaten yakında olacak. Biz savaşa mı girdik? Güney Afrika Birliği. Yok be. Gerek yok. Ne de olsa artık müttefik olduk değil mi? Hayır. Niye öyle bir şey yapayım? İkinci Dünya Savaşı'na başladık gibi gözüküyoruz ama aslında başlamayacağız. Bu da güzel bir şey oldu. Warlarımız hemen yerine geliyor zaten. Evet, 5000 5000 dizildi. Buralarda asimilesi bitmiş. Buralara hemen bir asker basalım. Buradan neden basılmıyor? Nüfusu azmış buranın. O zaman şunu buraya doğru gönderiyorum. Burada biraz daha asker basıyorum. Şu 6000'liğin 1000'liğini buraya gönderiyorum. 700'lüğü de buraya doğru gitsin. Her asker bizim için önemlidir. Diyerekten savaşımızı ilan edeceğiz birazdan Arnavutluk Devleti'ne. Şöyle artık bence de savaşımızı ilan etsek her türlü alırız. Şöyle gönderelim. Bu arada bunun müttefiği falan yoktu değil mi? Ona hiç dikkat etmedim ama şunu gönderemedik. İnşallah da yoktur. Bakacağız şimdi. Dur, tur geçtim sandım bir an var ya. Bakamayacaktık az kalsın. Neyse. Lan yine aynı şey yaptım. Tamam, bunun müttefiki falan yok. Zaten buna kim müttefik olur ki? Olsa da bir işe yaramaz. Bu nereye gidiyor? Tamam, daha sen gitmene hiç gerek yok. Bunların hepsi şimdi burada bir toplansın. Daha sonra da barış anlaşmamızı yapacağız zaten. Artık bence de bir savaşa katılabiliriz. Şöyle. Ama önemli bir savaşlara katılalım ya. Mesela baksanız abi. Adam Suudi Arabistan'la savaşta hani. O Suudi Arabistan'la savaşta.
Suudi Arabistan aslında onlara vermemek lazım ya. Şu askerlerimizi Suudi Arabistan tarafına bir çekelim. 32.000'i. Şöyle. Bunlar kimin neyse. Şuraya 5000 diz. Buraya da 5000. Her cephesine 5000 diziyoruz ve oraları daha sonra çoğaltırız tabii ki de. Buraya da 5000 diz. Bu tarafa da biraz daha fazla asker koy. Şu askerler İtalyan askerleriymiş. 800'lük, 900'lük, inşallah hepsi muzaffer olamaz. Hiçbirisi olamaz. Hepsi değil, hiçbirisi. Bakalım. Hayda. Gitti ya. Ben bu savaşa katılırım ha. Hollanda mı? Geliyorum abi. Hollanda ise bir alırım. Abi hadi bir şeyler yap ya. Tamam. Tamam tamam, geri çevirdi. Ama onun orada biraz fazla ordusu var sanki. Bağdat'tan ben biraz ordu getireyim. Şuralardan full basalım. Süleymaniye'den bas. Dur, Bağdat'ın yukarısından da bas. Ha, basamıyoruz. Tamam, bu ordularımız yerine bir yerleşsin şöyle. Güzel bir şekilde yerleşsinler. Buradan ben bir tane daha ordu basmak istiyorum. Şöyle bir tur. Şuralardan şura. Eğer İngiltere ile savaşa girersek güzelce buraları temizleyeceğiz. Fransa ile de zaten savaşa girmiş oluruz doğal olarak. Bu arada İtalyan askerler gelmeden zaten azar azar askerlerle geliyorlar. Hemen ben de bu savaşa katılıyorum. Suudi Arabistan Türkiye savaşı başladı. Hemen bu ordularımızı böyle bir dağıtalım. Daha sonra bu 9000'i de gönderelim. Bakalım bize bir savunma yapabilecek mi, ama yapamadı. Bu askerleri şöyle dağıtalım. Bu 19.000'in şöyle 6.000'ini buraya, 14.000'ini de şuraya 1000, şurada 12.000 neden mi? Çünkü burada cephe yok zaten buraya doğru. Bakalım, evet muzaffer olduk zaten. Şöyle yapalım. Bunları böyle dağıtalım. 14.000'i de şöyle dağıt. Bu arada like atmadıysanız atmayı unutmayın. Çok değerli oluyor bazen like'lar. Neyse. Hemen bu oraları şöyle bir dağıtalım. Bunu gönderemedik geçen tur. Şu 7000'i dağıtsak mı? Yok, şimdi dağıtmayalım ya. Şimdi dağıtmak gayet sakıncalı olur. Evet, o 3500'ü gönder. 7000'i böyle. Bunları böyle dağıt. Bunu buraya. Bunu da böyle ikiye bölelim. Bu 3000'lik de şuraya bir gelsin. Evet, bakalım muzaffer olduk her savaşımızdan şu ana kadar. Ve pek bir toprak koklatmadık gibi, koklatmayacağız gibi de hala. Buraya bir çıkarma getirecek 2000'lik. Hemen bu asker oraya doğru bir gitsin bakalım. Oo. O zaman bunu böyle ikiye böl. 8000'lik de böyle olsun. 3000'i de buraya doğru götür. Ama şu an gayet iyi. Bakalım, başkentini alamadık. Oraya savaş, yani vurmaya çalıştık mı görmedim ama. Yani gibi gibi. Hemen bu 7000'i şöyle hepsini gönder. 3000'lik böyle bölünsün. 2000'lik de böyle. Oo. Dur.
Orada bir toprak kaybettik. Tamam olsun, başkentini zaten aldık. O bizden 1 alır, biz ondan 10 alırız. O zaman şöyle yapıyoruz. Şuraya 700. Şuraya da 700. Dur. Şuraya bir sıfırla. Buraya bir 800 gönder. 2000 de oraya doğru bir ilerlesin. O 5000'lik ilerleyebilir. 1000'liği de şöyle böyle. Zaten arkada büyük bir ordu geliyor arkadan. Ona doğru. Bu arada halifeliği de elimize almış bulunacağız birazdan. Bu hala ilerlemeye devam ediyor bu arada. Mekke'de hemen bir kendimize bir alalım. Mekke'nin fethini de yaptık. 1943 yılında. Bu arada bu 2000'lik biraz buraya az gelmiş. 900'lüğü de gönder. 5000'i de şuraya doğru bir gönderelim. Pardon. Dur lan. Şuraya doğru bu gitmesin. Şuraya doğru gitsin. 447 günlüğü böyle. Heh, tamam. Hayda oraya aldı ya. Bakalım geri alabilecek miyiz? Hayır, oraya şey yapmamışız. Böyle yap. Buraya. Bu 5000'lik de buraya ve buraya. Tamam. Şu an oradan kaçması imkansız. Tamam. %91, 92 falan oldu. Bu oraları da buraya bir gönderelim ve savaşımızı bitirelim. Burası da mı Suudi Arabistan? İtalya'nın, tamam. Hemen barış anlaşmamıza bir bakalım. Hepsini alabiliyoruz zaten. Ama şöyle bir versek nasıl olur? Ve vasal yapsak. Şöyle. Şöyle bence bir vasal güzel olur ya. Zaten buralar önemsiz topraklar. Bir saniye, şurayı bana geri ver. Şöyle aslında gayet ideal olur gibi. Bakalım bir. Nasıl oldu böyle? Ha? Şuradan da versek. Yok ya, yok. Hepsini alıyorum ben. Çünkü asimilasyon biraz sıkıntılı olacak da bize de para var ya zaten. Tamam, bu askerlerin hepsini bir denize şöyle bir toplayalım. Daha sonra da bizim ana karamıza gönderelim. Türkiye'nin ana hattına, şeyine, topraklarına. Buraları da zaten asimile ettikten sonra buralarda Türk vatandaşı olacak. Hemen bu oraların hepsini bir şuraya doğru bir gönderelim. Şu 2000, 3000'liği, diğer 3000'liği, şu 203'lüğü de gönder. Daha da buralarda ordum falan kalmamış gibi görünüyor. İtalyan askerleri hala duruyor. Burada bir 3000'lik var. Bu 3000'lik de şuraya doğru bir yola çıksın. Evet, ordular şu anda gayet de güzel bir şekilde geliyorlar. Bu ordular bizim değil. Tamam. Bu ordular da buradan böyle dolaşarak geliyor. Tamam. Hepsi bir gelsin. Hepsi bir toplansın. Evet, toplandı ve bitti. Şimdi bu askerleri de artık bence de bir başkentimize çekelim. Başkentimizi şey yapsak olur mu ya? İstanbul yapsak nasıl olur? Bence de yapalım. Çok daha mantıklı. Başkenti taşı. İstanbul zaten bu oyunda başkenti taşısak, yani başkenti fethetseler hiçbir işe yaramıyor. O yüzden sıkıntı değil. Bu arada teknoloji atladık. Biz teknolojiye bakmadık hiç. Oo, teknolojimiz baya kötü. 0.46 diyor. Ben biraz mallara değil araştırmaya abanıyorum. Asimileleri de o sırada yaparız. Şöyle.
Başlayalım yavaştan Arap asimilesine. Onları da bir Türkleştirelim. Şöyle tıklaya tıklaya araştırmada yapa yapa gidiyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Yavaş yavaş atlayacağız ve birinci olacağız teknolojide inşallah. Şöyle yavaştan yapıyoruz ama bayağı bir paramız gitti ya. Bu yüzden sırf. Buralardan da basalım. Bizim aylık gelirimiz ne kadar oldu acaba? Pardon, turluk. Bakalım, ona da bakacağız şimdi. Evet, bitti. Yok lan, bitmemiş. 4 tane kalmış. Hemen oraları da bir yapalım. Onayla, tamam. Para kalmadı abi. Para para. Tamam, araştırma da bitti. Av, hala eksideyiz. Tamam, bitir daha. Tamam. 11.000 gelirimiz olmuş aylık olarak. Şurası şu, oh, ben Arnavutluk topraklarını ben yapmadım mı lan? Neye sallıyorsun oğlum sen oyun? Yap şuraları ya. Tamam, yaptık. Gayet de güzel bir şekilde. Bu arada 11'lik bir şey geldi. Hemen bunları ben araştırmaya veriyorum. Vergi, ekonomiye. Tamam. Bakalım ekonomimiz 230.000 oldu. Yaklaştık artık biz de Britanya Hindistan'ına. Bu özgürlük arzusunun bastığı an savaşımı ilan edeceğim, merak etmeyin. Aslında bunlarla bir savaş da yapılır biliyor musun? Zaten ama şey ya, Amerika çeviriyor gibi. Şurası şey Andorra lan. Cebeli Tarık o zamanlarda İngiltere'nin de ama almış. Sanırım İngiltere'nin elinden, evet almış. Şu anda bu Portekiz'e şey yapmamış lan. Neyse, Hollanda Savaşı'nda bir bitiremedin Amerika'ya, Almanya'ya. Bitir Hollanda Savaşı'nı. Hollanda mı? Daha ne kadar kaldı ki oğlum? Daha neresi kaldı? Buralarda da mı var? Şurası sanırım. Bir Amerika, ay Alman şey sömürgesi yapsak da olurdu da. Neyse bakalım kabul etmeyen, tamam. Hepsi kabul etti. Bizim de 38 binimiz oldu. Ya Nazi Almanya'sı bana buraları salsa ne kadar güzel olurdu ya. Bakalım Osmanlı'yı kuramıyoruz değil mi? Evet. Şey olduk ya. Şimdi ne yapabiliriz? Bence bir araştırma yapalım. Şöyle teknolojimize bir bakalım ne kadar artmış. Bu arada biraz morlaşmışız ve 54, oha. Tur başı 1 0.01 artıyor. Bence bu gayet güzel bir artış. Nazi Almanya'sına yetişiyoruz ama tabii şu an yetişmemiz mümkün değil. Bu bir savaşa katılmış. Hangi savaş? Asiler mi? Ben de Asi mi çıktı? Yo, Hollandalı Asi çıkmıştır sanırım. Oğlum sen kimle savaştasın? Allah Allah. Buralarda da mı senin şeyin var lan? Afrika'yı da almış ya. Ha, burada. Tamam. 2 dakikada bitti yani. İyi ki de bizi çağırmadı o Asi savaşına Almanya. Neyse. Oo, bence gayet güzel bir araştırma yaptık. Abi nasıl böyle ya? Normalde böyle değildi. Yani 5-4 turda 0.01'lik bir artış oluyordu benim bildiğim. Şimdi bizim biraz paramız biriksin. O sırada biz hemen bir turlarımızı geçelim. Macar savaşına şu anlık gerek yok. Ama bunlar bir savaşa hazırlanıyor ama anlamış değilim. Sanırım bir Fransız savaşına Bana niye hakaret ettin abi? Neyse. Oo, hepsi hakaret etmiş. Bunlar bir savaşa hazırlık yapıyor ya. Gibi gibi. Bu arada turluk 20.000 bir şeyimiz oldu. Olacak ve oldu. Bunlar bir savaşa hazırlık yapıyor. İtalyanlar. Ben de duruma bağlı savaşımı ilan ederim. İnşallah. Bakın 10.000 10.000 ama bu asker sayısı yetersiz olacak. Evet, bence de gayet güzel bir şekilde yetersiz olacak. Bu arada biz teknolojimize bir bakalım. 0.66 7. 8 olmadı gördüğünüz gibi tekrardan aynı şeye denk geldi. Bu arada kaçıncı olduk? Dördüncü olduk. Şu anda faşistler ve komünistler olmak üzere ayrıldı. Biz hala dördüncüyüz. Hadi Türkiye geçti, evet. Meksika'yı geçtik. Bakalım Sovyetler Birliği'ni geçecek miyiz? Sovyetleri de geçtik diyelim. Hayır, daha geçmedik. Ve geç. Sovyetleri geçtik. Tamam, geçtik. Nazileri de bir geçme şansımız olsaydı geçerdik ama şu an değilmiş. Demek ki o gün bugün değil. Şunlara ben biraz abanmak istiyorum. Şöyle. Buna da ver biraz. Bir saniye, kaç dakika? 16 dakika. Oha, 28.000 aylık turluk gelir. Teknoloji bu kadar önemliymiş demek ya. Artık teknolojiye de abanacağız. Sovyetler benden bir şey istiyor. Bu da bir savaşa girmiş. İnşallah şeyle girmez. Bu zaten savaş. Oha. Tamam. Beyler. O gün bugün. O gün bugün. Vallahi o gün bugün geldi. Ben artık buna savaşımı ilan edeceğim. Eğer kabul ederse. Yok lan, ama sıkıntı olur ya. Beyler bence gayet büyük bir sıkıntı olur. Ona bence bir hazırlık yapacağız ya. Daha sonra yaparız onun. Polonya bizle gayet güzel bir ilişkisi var Polonya'nın. Daha biz Sovyetlere kafa tutamıyoruz. Diyoruz buna kafa tutacağız. Adamın 7 milyar nüfusu var lan. 7 milyar. Bizim 4 milyar. Milyon pardon. Bu 7 milyon. Neyse. Meksika pardon. İtalya yine bize hakaret etmiş. Nazilerle aramızı iyi tutabiliyor muyuz? Evet. İlişkileri geliştirebiliyoruz. İtalya İngiltere savaşı yapsak nasıl olur? Sovyetler de zaten bunlarla savaşa girmiş yani. Bence gayet güzel olur. Bu toprakları da alırız. Buralar asimile olduysa tamam. Bence bir sonraki bölümde İngiliz savaşı net bir şekilde gelecek. Yani size o kadar söylüyorum, net gelecek. Bu arada Nazileri de geçtik sayılır. Geçtik neredeyse zaten. Ve geçtik. Evet geçtik, hayırlı olsun. Teknolojimiz dünyada birinci sırada oldu. Her yere şu anda teknolojiye yiyoruz ama Nazilerle bir teknoloji savaşına girmiş bulunmaktayız. Şu anda her ne kadar müttefik olsak da gördüğünüz gibi ben onu geçtiğim an hemen acil bir şekilde şey yaptı. Teknolojiye abandı ama o bizle Yarışacak kadar güçlü değil abi. Güçlü değil. Artı 83 oldu ve 1.00 yapmaya çalışacağız. Tabii ki de bu bölümde değil. 31.000, 16.000. Tamam, bitti zaten. Hemen mallarımızı kısalım ve yeni çağa hoş geldin gözü kara çağı. Sovyetler Birliği aski abi vermiyorum ya. Eksi 32 zaten aramız kötü. Şöyle şunu 22-23 yap. Nüfus artışını ben biraz vermem gerekiyor. Biraz da ekonomi büyümesine. Çünkü benim ekonomide bunu geçmem lazım. 7 milyon nüfus olmuş. Bu bir taraftan yeniliyor. Evet, buradan sanırım. Yo. Bu nereden yeniliyor lan? Neyse. Afganlar burayı da almış lan. Burası kimin? Vay, Sincan'ındı lan bura. Doğu Türkistan. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.